Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine ETS2'deyiz. Arkadaşlar şu an ben Sofya tarafındayım. Yani sınır gümrüğüne yakınım yani. Arkadaşlar altımda 460 beygirlik bir Renault Premium var. Şimdi arkadaşlar bunun beygirini biz yükselteceğiz. Bizim arkadaşlardan birisi yorumlara yazmış ki beygiri nasıl yükseltebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu kodlamaya giriyor. Ben şu oyun şeyini kapatayım da. Şimdi arkadaşlar kodlamak için birincisi tır kodlamak için tır kodlarına motor olsun, şanzıman olsun, o olsun, bu olsun kodlara ihtiyacımız var. Arkadaşlar ben bu linki, kodların linkini size atacağım. Şimdi beygiri yükseltmek için motoru değişmemiz lazım. Motor kodları bunlar. Ben Streamline'ın motorunu takayım diyorum. Scania Streamline'ın motorunu takayım. Şimdi kopyala diyoruz. Ondan sonra bir hızlı kayıt almamız lazım tabi. Hızlı kaydımızı alıyoruz. Durun bir tekrardan yazayım. GS format 2. Sabah yapalım ya. Evet arkadaşlar. GS format 2 yazdık. Hızlı kaydımızı da aldık. Şimdi yapmamız gereken tek şey ETS2 belgeler ETS2 Profiles. Sanırım yeni güncelleme gelmiş.
Profiles. Bu benim profil arkadaşlar. Şu an save aldığım, hızlı kayıt aldığım profil. Game dosyasını SII Decrypt diye bir uygulama var. Oraya sürüklüyoruz ve hızlı kaydımızı aldığımıza göre şimdi arkadaşlar CTRL F yapıyoruz. Engine yazıyoruz. Engine. Burada Scania Stren tabi ben şeyi değiştirdim. Bir tane Range T vardı. Onun motorunu değiştirdim. Laf falan filan derken arkadaşlar motoru silip yapıştırıyoruz. Kaydet diyoruz. Şimdi hızlı kayıttan döndüğümüzde durun, hatta şu aynaları da değiştirdim. Ben aynaları pek hoşuma gitmiyor. Ya arkadaş, ayna koymuşsun böyle. Bu nasıl bir ayna? Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Tekrardan söylüyorum. Belgeler ETS2 Profiles Save hızlı kayıt aldığımız Profiles Quick Save Save Quick Save. Ondan sonra game'i buraya sürüklüyorsunuz. Aynaları değiştirmek için mirror yazıyorsunuz. Geç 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 geç. Aha. Evet arkadaşlar. Bu doğru. Mirror. Tamam. İki tane tırımız olduğu için. Şimdi arkadaşlar Renault Premium'un aynasını silip Range TP aynası yapmak istiyoruz. Premium'u silip T yazıyoruz.
Mirror, mirror. 1, 2. Bunu da T yapalım. Kaydet. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken tek şey şu an bakalım şey değil mi? Evet. Yapmamız gereken tek şey şu. Çıkıp şimdi biraz oyun donduğu için ben de bir de DLC'li yerdeyiz. Tabi normal donması. Kaydet. Oyun yükle. Kaydet ve yükle, oyun yükle. Ondan sonra hızlı kayıttan devam ediyoruz. Ve bakalım olmuş mu olmamış mı bir bakalım hep beraber. Şu an 420 beygirlik tır, bakalım kaç beygir olmuş. Bazen kodlamada öyle bir hatalar oluyor ki biz kodladığımızda falan. Ha, range'li o aynası gelmiş de. Bu ve bu range'li aynası olmuş. Yalnız şunları ben kodlamayı unuttum galiba. Yan aynalar. Şimdi gelelim servise. 730 beygir şu an. Gördüğünüz gibi 730 beygirlik Scania Streamline motorunu taktık. Ve arkadaşlar kodlamamız bu kadar. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda.